Herkese merhaba. Elif ben. Bugün sizlerle makyajımı oğlum seslendirecek ve o zaman hadi videoya geçelim. Bu bir tane sıvı bir krem. Bunu gözlerimize sürüyoruz. Ve sonra gözlerimize sürdükten sonra gözlerimiz hafifçe kahverengileşiyor. Ve birazcık seviniyoruz. Ve sonra beyaz bir uzaydan gelmiş kremi kullanıyoruz. Sonra bunu yanaklarımıza sürtüyoruz. Aynadan bakıyoruz. Ve sonra birazcık bakınıyoruz. Sonra burnumuzun üstüne sürüyoruz. Ve azıcık gözlerimize doğru. Alnımıza da hafifçe. Yanlara yanlara. Şimdi çenemize yapıyoruz. Dudağımızı kapatıyoruz. Sonra gene burnumuzun ucuna yapıyoruz. Sonra gülümsüyoruz. Şu anda çiçek şeklinde bir şey var. Bunu gene gözümüzün üstüne sürüyoruz. Sonra ne olacağını tabii ki de ben de bilmiyorum. İyicene sürdükten sonra açık sarıyla açık kahverengi karışımı ve çikolata ve çikolataya benzeyen bir şey. Ama içinde ıslak mendil çıktı. Şimdi parmaklarımızı silip yumuşatı, dudak yumuşatıcımızı sürüyoruz. Sonra elimizde spreye benzeyen şeyi elimizin önüne sıkıyoruz ve sonra içinden krem çıkıyor. Sonra o kremi parmağımıza bandırıyoruz ve sonra burnumuza sürüyoruz, alnımıza sürüyoruz, yanağımıza sürüyoruz, çenemize sürüyoruz ve ke tam bir uğur böceği oluyoruz. Uğur böceği olduktan sonra bekliyoruz. Ve sonra yumuşak pompona benzeyen şeyi alıp her yerimize pıt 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 dokunduruyoruz. Dokundurduktan sonra ise birazcık bekliyoruz. İyicene dokunduruyoruz. Suratımız kapansın, beyaz, beyazlaşsın. E, ilk bir böyle bayağı bir yaydıktan hemen sonra ise alnımıza geçeceğiz. İlk aşağıdan başlayarak yukarı doğru gidin. Evet, nasıl oldum? Güzel miyim? Şimdi o çiçeğe benzeyen şeyden de azıcık daha sürüyoruz gözlerimizin yanına.
Pardon, yanlış söyledim. Gözlerimize sürüyormuşuz. Evet, gözlerimize sürdükten sonra bir krem sürüyoruz. Sonra gene bir krem sürüyoruz ve sonra bir tane daha krem alıp onu da gözlerimize sürüyoruz ki gözlerimiz makyaj sayesinde o kadar çok parıldasın ki insanların gözü hayran kalsın. Evet, iyice ne yayıyoruz, yayıyoruz, iyice. Şimdi bir tane boya fır-, ay, sulu boya fırçasıyla bir tane un, una sürüyoruz. Sonra o unu etrafımıza sürüyoruz. O unu etrafımıza sürdükten sonra ise e, gözlerimize sürüyoruz. Ve gözlerimizin ilk ortasına, sonra üstüne, sonra altına, sonra yanlarına. Şu anda note diye bir şey var. Onu açıyoruz ve yani birkaç farklı renkte un çıkıyor. O unların da gözümüze sürüyoruz. Ve sonra gözümüz un göz oluyor. Un göz olunca da beyaz oluyor ve sonra çok güzel oluyoruz. Gene kahverengi yapıyoruz. Ve <laughs> yaptıktan sonra böyle size fırça gösteriyoruz. Ve sonra gene yapıyoruz. Baya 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 yapıyoruz. Sonra bekliyoruz. Ha, başka bir tane sürüyoruz ve sonra gene fırçamızı göstererek açık ve koyu kahverengiye benzeyen unu alıp gözümüze sürüyoruz. Ve sonra çok koyu bir şeyi diplerine sürüyoruz. Sonra gene fırçamızı göstererek gözlerimizin üstüne o en sondaki siyah unu sürüyoruz. Bayağı üstlerinize süreceksiniz. Gözükmeyecek sadece. Ha, şimdi koyu kahverengi. Biz orayı koyu kahverengi yapmışız. Siyah değilmiş o. Şimdi altlara dikkatlice yapıyoruz. Eğilince gözükmesin, dik durunca gözüksün istediğimiz için eğilince siz göremiyorsunuz. Videomun sonunda size gülümseyeceğim. Şimdi gülümsediğim gibi. Şimdi gene tam bir beyazla ten rengi arasında onu gözümüzün, burnumuzla gözümüzün arasına sürüyoruz. İki gözümüze de. Sonra gene bir krem. Ama bu krem Amerika'dan geldi. O yüzden onları altımıza sürüyoruz. Sonra beyazlaşıyor. Sonra birazcık komiğe benziyoruz. <laughs> Bir iki şey ve sonra bir tane gene un türüne geçtik. Ve bu türlerini de kaşımıza sürüyoruz. Kaşımıza sürmezsek olmaz. Kaşımız kötü gözüküyor. O yüzden bu türlerini de her zaman kaşımıza süreceğiz. Ve ben sürdükten sonra alttaki beyazlıklar sizi çok azıcık ninja'ya benzetecek. Ve sonra kaşlarınızı pırıl pırıl yapacaksınız. Ve pırıl pırıl yaptıktan sonra o pomponu alıp o ninja'ya ninja'ya benzeten şeyi iyicene dokunduracaksınız. Sonra onları kaşlarınızın yanına alıp yok edeceksiniz. Yok ettikten sonra orası kapanacak. Kapatıcı, kapatıcıya benzemiş olabilir. Şimdi e, bayağı yıpranmışa benzeyen bir fırçayı alıyoruz. Ten rengi ununa sürüyoruz. Bir de size bir şey söyleyeceğim. Bunlar e, ben bunları almadım. Bunlar uzaydan düştü bana. Kendi ellerime düştü ama bazılarını ben aldım. Mesela şu anda sürdüklerimi. Ama e, en güzelleri uzaydan geldi. Neyse boş verin. Şu anda unla uğraşıyoruz. Gözümüz pırıl pırıl oldu. Gözümüzü açarak yanlarına sürüyoruz. Ve sonra en sondaysa muhteşemler yaratıyoruz. Evet, şu anda sürüyorum, sürüyorum. Bir fırçayı göster, kalem, kalem, kalem alıp şöyle altına sürüyorum siyahlaşsın diye. Hangi renkmiş o? Siyah değilmiş, pardon, ten rengiymiş. Özür dilerim. Şimdi D fırçayla bir şey yapacağız. Onu kaşlarımıza sürüyoruz. Böyle birazcık beyaza griye benziyor. Ama siyah benzediğinden eminim. Ve sonra o çiçekten alıp yanaklarımızı birazcık sürüyoruz ve on pompon yardımıyla. Eğer ki herhangi bir fırçayla sürerseniz çok kötü gözükebilirsiniz. Size pomponla sürmenizi tavsiye ederim. İyicene böyle sürüyorsunuz. Kulağınıza gelene kadar, sonra saçınıza değecek. Sonra böyle bir e, size baktım öylesine. Şimdi burnumu siliyorum. Çenemi siliyorum. Güzel miyim? Güzelim değil mi? Şimdi N Y X olan bir eşya. Pembe aynaya benzeyen bir şey. Onu sürüyoruz ve yanaklarımız pembe oluyor. Ve bunu alıyoruz. Sonra onu da yanaklarımıza sürüyoruz ki yanaklarımız azıcık ten rengimizle uyumlu olsun. Sonra şimdi siz onu boş verin ben bunu yaparken. Ee, yanaklarımız hani pembeleşmişti ya, işte o, orada bir Jigglypuff'a dönüştük. Ama şimdi boş verin onu. Biz gene göz şeyimizi sürelim. Gözümüz siyah olsun, güzel olsun. Sonra iyice ne sürelim. Dikkat edelim. Sonra dikkat ettikten sonra bir ruj göstereyim size. Bu ruj e, koyu tonlarda ve açık tonlarda. Koyuya da çok benziyor, açığa da çok benziyor. İkisinin arası. Şimdi onu böyle sürdük, ağzımızı açarak sürüyoruz. Sonra iyicene daha sürüp üstüne sürüyoruz. Ve sonra bayağı alta sürüyoruz. Ve sonra gülümsüyoruz ve tada! Nasılım? Güzel miyim? Evet. Ben beğenirseniz beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.